Yok evimi yakarmış. Ya yaksın benim. Tehdit. Köylümüzü tehdit ediyormuş. Ya bırak tehdidini ya. Benim kızım canımdan daha önemli, malımdan daha önemli ya.
Bizim bizim çocuğumuz Özgecan'dan daha kıymetsiz değildir.
Yakacakmış. Yaksın. Eğer bu kö bu kö bu köylü eğer bir olmayacaksa bak hep beraber geldik, Allah razı olsun.
İlla ki katledilmesi mi gerekiyor? İlla ki yok edilmesi, tecavüze mi uğraması gerekiyor? Biz şu, şu anda bulunmak istiyoruz bunu. Devletimden, milletimden, halkımdan, herkesten, basından yardım istiyoruz. Lütfen bu olayı hafife almayalım. Öldükten bittikten sonra kıymeti yok. Bulunsa da kıymeti yok.
Kaçıran da bu. Neredeler? Bugün kaçıran da bu. Emir verin.
Kaçıran Hasan Balcı. Şerefsizin adı Hasan Balcı. Kaçırılan kızımız on dört on beş yaşlarında, Vildan dokuz. Daha çocuk ya.
Dinle. Vali ne dedi biliyor musun? Bana dün yanlış
Aracımızı da onlar duruttu. Onlar da yaz. Aracı da onlar duruttu.
Büyük ihtimal onların eli var onda.
Abi şeyler
Adamlar baktı başladan yiyecekler.
Bu biraz önce hani bir kız kaçırma olayı vardı ya. O bir, bir numara daha veriyoruz abi, ona da bak.
Sol alt köşede.
Ne var da burada? He?
Buradan görüntülüyorlar burayı.
Bura mı? Şurada onların değil mi? Şurada.
Ee, asker gibi, polis gibi silahları, dürbünleri, e, tesisatları var. Bunlar bir çetedir. Yani başka köylerde bunların adamları var. Bizim köylü değil, başka köydeki adamları var. Onlarla birlikte e, Fesleğen köyünde e, kışın kalmayan, yazlık gelen insanların, yani İstanbul'da, Ankara'da kalan insanların evini e, hırsızlık yaparak soygun yapıyorlar. Yani pis hırsızlar, kabı kacağı, halıyı, bu eşyaları çalıyorlar. Hurda, hurdaya satıyorlar. Kendi aralarında organizasyon yapıyorlar. Yani başka köydeki hırsızı buraya getirip onlara soyduruyorlar.
Yani insanları, burada kalan insanları sindirmişler bir şekilde. Hala burada kalan insanlar diyor ki bize ya yapmayın bu kadar, her şeyi anlatmayın. Tabii onlar korkuyor. Çünkü onlar kışın burada kalacak. Ama benim evim de burada. Yaksınlar, yıksınlar benim evimi. Ama düzen gelsin. Zaten yapıyorlar.
Arazide adamlar ya. Kim atıyorsa onlara mı atıyor?
Bizim köylüler de çıkar sıkar birisi öyle de gele de sıkacağını da sanmıyorum şimdi millet. Alo. Ha.
Aha, jandarma geldi.
Ne diyorsun?
Bak abi konuşuyorlar.
Bir dakika sus.
Buradan şuradan çıkarsan şey yaparsın.
O da kaçak zaten bari.
Kapatın şu oğlum.
Arkadaşlar şu telefonları lütfen bak. Yukarıda çatışma var ya. Kapatın şu telefonlarınızı bir ya.
Abi lambalarını yakmasınlar.
Yak lambaları, yak lambaları.
Çıktı ya Fatih Fatih olmadı.